Bugün Çağan ile e, yeni bir, yani seri değil de bir tane bölüm yapacağım. Bunun adı Kaos Koşusu diye bir şey.
Var.
Çok zor parkurlardan geçerek bit- bitişe ulaşmaya çalışıyoruz ama bitiş yok ve evet.
Tolga. Ee, buradan kendi jump boost'unu açsana. Bu benim jump boost'um. Zıpla.
Evet, ben de açtım. Da bir an bir videoyu durduruyorum.
Az önce Tolga dur. Başlatmadan önce hani çakmak var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir tane şey koşusu yapacağım. E, örnek koşusu. Burada da tuzaklar var. Burada boostlar var. Aa, aa, bakın dikkat edelim. Buradan lazerler her fırlatıyorlar. Burada zaman var. E, bu au! O atladım mı?
Jump boost var ya.
Burada tuhaf yaratıklar doğa doğurabiliyor ve en sonunda bitiş, böyle minik bir alıştırma yaptık. Artık başlıyoruz.
Çok şeker.
Arkadaşlar böyle başlıyor. Çok şekil başlıyor. Şimdi burada bir tane bir şey kırmamız lazım.
Kristal.
Ve bu kristali kırınca oyun başlıyor. Kaos koşusu bu arkadaşlar. Gerçekten kaos. Nefret ederim ben kaostan. Herkes huzur içinde yaşasa ne olacak? Değil mi? Ne olacak? Hop. Au, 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 au. Öldüm ben.
O zaman hadi tekrardan başlıyoruz.
Arkadaşlar eğer birimiz ölürse herkes ölüyor. Aynı zamanda.
Yo öyle. Evet, ben önceden öldüm.
He. Sen neredeydin ya? Ben seni kaybettim.
Jump boost'um olduğu için önemsemiyorum. Ama dur, şu skoru alalım.
Hop. Aa, çan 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 ona basma. Yoksa kod bariyeri oluşturuyor. Öyle diyordu. Ay, ay, ay. Öldüm. Ben parkurda berbatımdır.
Demiştim.
O zaman yine başlatıyorum mü?
Şey sadece tipini değiştir.
Evet öyle ya. Çok bir şey yok yani sanki.
Ulan düşüyordum yine.
Ay, ay, ay.
Düştün mü Tolga?
Evet. Oy dediğime göre ben düşmüşümdür. Ben senin adını görüyorum lan şurada. Ben adını gördüm.
Evet, Hüseyin.
Ana adını gör. Ay!
Ay ay.
Arkadaşlar Simbarbia ar, e, arka plan, yani kamera arkası da, da birkaç gün sonra gel geliyor. Onu izlemeyi unutmayın.
Hmm. Sponsor olmuş gibi anlattım ben de.
Çekiyorsun sen.
Ya evet, çekmeyi art artık çekmeyi düşünüyorum.
Ama çok komik olur ha, ne yaptım?
Yok lan öyle değil. Kamera arkası yani. Şöyle. Şimdi biz Barbie'yi oynadık ya. Ancak biz onun nasıl şey yapıldığını bilmiyoruz yani.
Evet.
Onun altında ne olduğunu bilmiyoruz. Ben o bariyerleri kıracağım ve altında herkese ne olduğunu göstereceğim ki altta başka bir cehennem var. Çok korkunç bir yer orası.
Tolga, şey yapalım mı böyle? Şey, böyle kamera arkası e, yanında bizim böyle atalım böyle.
Hı hı.
Çok güzel olur. Tolga sen iki kez böyle buradan yapsana yani. Burada kal. İki kez parkuru iki kez bitirsene.
Parkuru iki kez mi bitireyim?
Sensiz başladım. Aa, seni de mi ışınlıyor böyle?
Evet, böyle ışınlıyor ya.
Hadi. Hadi sana bay bay Tolga.
Beni direkt sattın mı arkadaş ya? Ay! Hı, tamam bir şey olmadı.
Aa, canavar. Öldüm.
Ay! Tamam. Ben de onu öldürdüm.
Tam güzelce uçuyordum böyle. O bana gömdü, ben ona gömdüm.
Ben de ona gömdüm ve öldü.
Ya.
Evet. Ne? Oo. Şunu da alayım.
Hop şimdi. Oh. Lan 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 geliyor geliyor. Duvar geliyor. Kaç.
Aa, sen beni izleyebiliyor musun?
Yo, ben arkandayım.
Ana. Sen ölmemiş miydin lan?
Öldüm mü sandın? Öldüm mü sandın?
Harbi öldün sanmıştım lan ben. Neyse.
Oh, bu sefer öldüm.
Ay! Ama ben öldüm. Ben de bu sefer öldüm.
Bu sefer dümdüz öldüm yani ben. Lan niye karanlık oldu burası?
Dünyanın dışına düşmüşsün.
Neyse bir şey olmaz. Karanlık olsun, sıkıntı olmaz.
Bu sefer... Hmm, tamam ben başlattım sanırım. Aa dur bir bir... Lan!
Seni duvar arkasına. Duvar geliyor.
Aa!
Lan düştüm.
Ay! O beni...
Sen lobinin etrafına dönüyorsun.
Evet, o tür bir şey. Ben de senin adını görmüştüm geçen de.
Neredesin mesela şu anda? Bakalım. Şöyle.
İlk defa bu kadar ilerlemiştim ve öldüm. <gasps> Neyse. Başlayabiliriz. Çağan. Çağan ben geldim.
Dur.
Sen nereye gittin ya?
Dur. Gel.
Bana ne vuruyorsun? Lan! Burada dövüş başlayacak sanırım.
Dur. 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 Şekil. Dur. Bu sefer sen.
Hmm, tamam. Enerji küresi. Bunu geri yerine taksak. Ay. Ay. Beni pusladı ama kötü oldu. Ya sen de ölmüşsün.
Evet. Çünkü ben öleceğimi biliyordum. Zıpladım oraya düşecektim. Tam burada çıkacak. Lan.
Ay. Ha, dur Çağan, dur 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 daha başlatmayalım. Daha başlatmayalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama bak vurmayacağım. Şimdi sen bunun önüne geç ama lütfen basma. Aa, hayır. Şuraya bak, sana bir tane sürpriz yapacağım. Vurmayacağım ha, harbi. Tamam. Tamam, artık başlatabilirsin. Sence ne yaptım?
Ayarlar. Hayır oldu.
Hı hı. Hepsini imkansız yaptım.
Lan.
Harbi imkansızmış. Yani imkansız değildi. Böyle yazıyordum. Hadi bir daha başlatalım. <laughs> Lan. Aç, aç, aç. Aç.
Tuğra senin yüzünden.
Ya nasıl benim yüzümden? Ben ne yaptım ya?
O duvarı açtın ya. Ben de tam gelecekken duvar kapandı, öldüm.
Aa dur, jump boost'u da kapatalım. Yok ya.
Anladım ki.
Aa, kapatalım. Aa!
Onu kapatırsak biteriz. Bizim tek umudum.
Aa!
Ee, şeyle onları keseceğim diye öldüm. Kapatma lütfen.
Kapattım. <laughs> Kapattım. Can canımız gözükmüyor bu yüzden istediğin kadar. Ay! Ana ne oldu lan buraya? Aa karanlıklaşmış bura. Şimdi you died diyor da daha demin karanlıklaştı. Ha, hala karanlık lan bu. Oyunun bug'a soktuk. Ay! Neyse o sırada ben de buradaki parkuru yapayım. Aa dur. Last run on altı. sıfır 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 on altı. on altı saniye mi demek acaba?
Ben düştüm.
Bura bug'da mı kaldı ya? Neden böyle karanlık? Insane. İşte böyle. Ne güzel. Ay! Tamam kapat.
Ya dur.
Ya bak vurma ama ondan sonra bug, bug'a giriyor oyun ya.
Bak yine aynısını yapıyorsun. Lan ne
Ya.
Tuğra ölür müsün?
Aa, öldüm. Şimdi yine başlatalım. Ay!
Bak. Yapma.
Değiştirdi.
Niye öldüm bile bile?
Sen geldiğin anda ayarları değiştireceğim de ondan. Ay! Ne nasıl? Aa! Neyse tamam. Bundan sonra adam gibi bir şey ad bak sana enerji küresiyle vururum o neyse. Ay! Aa! Tamam bak normal bir maç atalım. Trollü değil. Normal. Tamam. Son bir normal maç atalım. Bu sefer hiçbir şey lan hiçbir şey değiştirmedim. Hmm, tamam. Daha zor sanki ya.
Lan o düşmedi.
Buz.
Aa! Lan bir normal maç atayım diyorsun.
Ölümsüzlük totemi aldım.
He o şey ya. İkinci cam. Ben de onu gördüm de. Sen beni trolledin. Ben de şimdi seni manyak trolleyeceğim.
Ölümsüzüm. Hey, hey canım benim. Hey canım benim ölümsüzüm. Yüzdeyi yaptım süper.
Hayır. Gel lan sen. Nice.
O zaman öl bari.
Hayır.
Ya Volkan ya.
Tamam tamam.
Lan you did şimdi yazıyor.
Hı, tamam parkuru yapayım. Ah! Hı, tamam. O zaman artık bu bölümü de sonlandıralım bence.
Lan oğlum adam akıllı oynamadık zaten. Vurma.
Ah! Hmm!
Ya abi ya.
Hı, tamam ben burada sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bu manyak videonun da, da bir bölümü bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, Aa, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.